Bir ayda 13,5 kilo vermişiz.
Evet.
Hedefimiz, ben bir 50 kilo daha vermeyi isterim.
Ben vermeyi istiyorum zaten.
55'e düşsün öyle.
Bu diyor ki 55'e düşüreceğim seni diye.
Hayır. Evet.
Arabanın bagajında motor var, arada keskin.
İkiye böleceğim diyor.
He? 55'e gidecek.
Hedef 55.
<laughs> Allah nasip ederse.
İnşallah. Şekerimiz falan bakalım tahlilleri nasıl gidiyor. Tansiyonun nasıl?
İyi.
Yani ilaç kullanıyor musun?
Yo, ben hastaneden çıktım çıkalı. 7'şer tane mi, 8'er tane mi ne hap kullandım, odur, daha bir şey yok. Şeker ve tansiyon.
Bütün her şeyi bıraktım.
Evet. Gel. Çok şükür ben o kadar kullanmadım. Ben yalan söyleyemem. Yemeğimi yaparım. Evde çamaşırımı makineye atarım, asarım. Evde mi yürüyeyim? Yağmur yağıyor değil mi? Evde yürüyorsam yürüyorum. Yürümüyorsam bisikletime binerim.
Oo, bisikletin var senin.
Evde bisiklet var oğlanın.
Harikasın.
Ona binerim. Ormanda sporumu yaparım. Hava soğuksa falan. Ondan hava iyi mi?
Her gün.
Çıkarıp kapıya gezerim.
Ne kadar?
Bir saat, 1,5 saat. Kafam ne kadar eserse yorulduğum yerde dönerim geri gelirim.
Peki önceden yapabiliyor muydun bunları?
Yok.
Yoktu değil mi? Enerjini artırdı bu ameliyat.
Evet. Bu geçen akşam eve gelmiş. Oğlana demiş ki annen nerede bilmiyorum. Oğlan bana telefon açıyor. Neredesin anne diyor. Lan ne soruyoruz bana dedim. Spordayım, beni bırakın siz dedim. Buna dedim ki bir daha dedim sen bana ne soruyorsun? Benim telefonumu ara dedim. Sen ben nereye gittiysem ben ara. Sen benim nereye gittiğimi bilmiyor musun dedim buna.
He.
Bir fırça da bu yedi. İkisi de fırçayı bastım bunlara. Daha sesleri kesildi.
Korkuyor musun?
Ne korkacak lan? <laughs> Korkulacak bir şey yok hocam.
Yok değil mi?
Yok. Allah'a çok şükür.
Ülkeciğim sen şimdi bu tansiyon ilaçların vardı ya.
Evet.
Onları şeker hapını bıraktın zaten. Bu idrar kaçırma ilacını falan da bıraktın mı?
Hepsini bıraktım.
Astım ilacını.
Hepsini.
Fısfısı da kullanmadın.
Senden Allah razı olsun diyeyim. Ben boşuna mı diyeyim ya?
Ya Allah senden de razı olsun.
Sana ne diyeyim ben gecede 13 kere tuvalete gitmek nedir ya? 13 kere, 12 kere tuvalete gidiyordum. Allah senden razı olsun diyeyim ben boşuna mı diyeyim?
Senden de razı olsun teyzeciğim. Bak böyle bak.
Ya hocam saat bak şimdi sahura kadar en azından 2'ye kadar, 11, 1.30'a kadar falan çocuk oruç tutuyor. Mecbur bekleyeyim çocuğuna. İşten geliyor, uyur diyeyim bekleyeyim onu. Ondan sonra yatıyoruz beraber yine herkes odasına çekiliyor. Bir kere tuvalete gideyim, o türlü ben sabah edeyim. Sabah 7, 6.30 veyahut da 6. Önceden nerede? Saat başı yarım saatte bir tuvalete gidiyordum. Ben diyeyim Allah razı olsun her gün dua edeyim.
Allah senden de razı olsun. Bak şimdi bakıyorum. Kapril kullanıyormuşsun. Kinzu, Glifix, Glifor, Foradil, Lansor, Kodiovan, Versace hepsini bıraktım.
Evet. Evet. Bıraktım.
Kan sonuçların çok iyi ama.
Ha.
Bak vitamin değerlerin, şekerin, Karaciğer hizmet her şeyi iyi maşallah.
Yumurtanın 1/4'ünü.
Ama doyuyorsun değil mi?
<laughs> Aramıyorum, haberin yok. Ha şimdi sabahtan ben ha bu kadarlık yedim. Başka yok.
Gözün kalıyor mu yani? Yemiyor.
Hiç aramıyorum.
Aramıyor.
Vallahi aramıyorum, billahi aramıyorum. Bak yemin ediyorum ha. Umuruma da gelmiyor. Bak az kalayım da niye ben bunu yiyeyim demiyorum.